Az önce Deniz Yoldaş'ın da ifade ettiği gibi Sivas Madımak katliamının 32. yılı, yani 32 yıl geçti. Buna dair her yıl yaptığımız, düzenli bir şekilde yaptığımız basın toplantımıza geçiyorum. Yakanları da, aklayanları da, katilleri serbest bırakanları da affetmeyeceğiz. Faşist ve şeriatçı kuşatmaya karşı laik, demokratik Türkiye için 2 Temmuz'da Sivas'tayız ve her yerde alanlardayız. İnsanlık tarihinin en kara, en utanç verici katliamlarından biridir 2 Temmuz Sivas Madımak katliamı. Bu topraklarda direnişin simgesi, Alevi inancının hak, hakikat ve adalet yolundaki temel direklerinden biri olan Pirimiz Pir Sultan Abdal'ın anısına düzenlenen etkinliklerin dördüncüsünde semah dönen gençlerimiz, ozanlarımız, yazarlarımız, sanatçılarımız, aydınlarımız, bu halkın vicdanı ve geleceği olan 33 canımız 2 Temmuz 1993 Cuma günü Madımak Oteli'nde yakılarak katledildi. Katillerin sloganlar eşliğinde yaklaştığı, güvenlik güçlerinin seyirci kaldığı, dönemin siyasi iktidarının sessizliğiyle gölgelenmiş bu katliam sadece Türkiye'nin değil, insanlık tarihinin kara lekesi, bu coğrafyada farklı olana, farklı inanca, farklı düşünceye, aydınlığa ve insanlığa karşı işlenmiş bir insanlık suçudur. Bu vahşi katliamın üzerinden 32 yıl geçti. Ama ne acımız azaldı ne de öfkemiz dindi. Çünkü adalet yerini bulmadı. Katillerin büyük bir bölümü cezasız kalırken ceza alanlar affedildi. Serbest bırakıldı. İnsanlığa karşı işlenmiş bir dava zaman aşımına uğratıldı. Sivas'ın öncesinde yaşanan katliamlarla da Sivas'ta da sonrası yaşanan katliamlarla da yüzleşilmedi. Yaşanmış hiçbir katliamla hesaplaşılmadı. Hesabı verilmedi. Çünkü katiller bizzat siyasi iktidarlar tarafından korundu. Bu tür cinayetler ve cinayet şebekeleri gerici, ırkçı, faşist çeteler, örgütler cesaretlendirildi. Dolayısıyla katliamlar teşvik edildi. Katiller ve onları koruyup kollayanlar devlet protokollerinde yer aldı.
Sivas Madımak katliamı buna verilecek en bariz örnektir. Sivas katilleri ve onları savunan avukatlar hepinizin de bildiği gibi el üstünde tutuldu, ödüllendirildi, devletin önemli kademelerinde görevlendirildiler. Çünkü Sivas'ı yakanlarla aklayanlar aynıydı. Tekrar ediyorum, Sivas'ı yakanlarla aklayanlar aynıydı. Değerli basın emekçileri, sevgili dostlar, katilleri de, bu katliamı planlayanları da, aklayanları da tanıyoruz. Zihniyetlerini biliyoruz. Ülkemizin ve hatta dünyanın geleceğini karartmak isteyen bu zihniyet ile mücadelemiz yeni değildir. Tarihimiz bu anlayış ile mücadele tarihidir. Tarihin hiçbir döneminde karanlığa teslim olmadık, bundan sonra da olmayacağız. Yüzleşme ve hesaplaşma olmadan bu topraklara barış da, demokrasi de, özgürlük de gelmeyecektir. 2 Temmuz'un hesabı sorulana kadar Sivas için adalet, herkes için adalet mücadelemizi büyüterek devam ettireceğiz. Bugün Sivas'ın katillerinin, Hizbullahçıların salıverildiği, gazetecilerin, öğrencilerin, aydınların, yani bizim çocukların cezaevlerinde tutulduğu, halkın iradesiyle seçilmiş belediye başkanlarının yerine kayyumların atandığı, onların da cezaevlerine doldurulduğu bir karanlık dönemden geçiyoruz. Ekonomik ve sosyal kriz, adalet krizi ile gerici ve tekçi bir ablukaya dönüşürken emekçilerin, emeklilerin, gençlerin, kadınların bedeller ödeyerek kazandıkları temel hakları bir bir gasp ediliyor. En demokratik anayasal hakları kullandırılmıyor. Bu düzenin devamına yönelik her türden hukuksuzluk olağanlaştırılıyor. Eğitim sisteminde dayatılan Türkiye Yüzyılı maarif modeli gerici, tekçi bir kuşatmanın başka bir adıdır. Laik ve bilimsel eğitim yerine dinsel ve mezhepçi bir müfredat getirilerek yeni, yeni karanlıklar örülmek istenmektedir. Bu model yeni katliamlarında altyapısını hazırlamaktadır. Hatırlayın, dindar ve kindar bir nesil yetiştirmek isteyenler bu modellere sarılmaktadırlar. Değerli canlar, Sivas, Tokat, Malatya, Erzincan başta olmak üzere Alevi coğrafyası madencilik adı altında maden ve enerji şirketlerine peşkeş çekilmekte. Kutsal mekanlarımız, ziyaretgahlarımız, derelerimiz, dağlarımız, yaylalarımız, yaşam alanlarımız talan edilmektedir.
Bu yapılmak istenen şey sadece sıradan bir doğa katliamı değil, aynı zamanda bir inanç, kültür ve hafıza kıyımıdır. Bu düzenin adı açıkça faşizmdir. Tekrar ediyorum, bu düzenin adı açıkça faşizmdir sevgili canlar. Bugün yapılan şeyin adı açıkça şeriatçı ve faşist bir kuşatmadır. Ve biz bu kuşatmaya karşı direnen halkların, inançların, kadınların, gençlerin yanında hakkın ve halkın yolundayız. Sivas'ta yakılan ateşle simgeleşen bu katliamla yüzleşmeyen hiçbir iktidar barış ve eşit yurttaşlık iddiasında bulunamaz. Dersim, Çorum, Maraş, Gazi, Gezi, Suruç, Roboski, Ankara Gar ve daha birçok katliam gibi yaşanmış ve yaşanmakta olan her bir katliam ülkemizin kara günleridir. Katliamlar Alevilerin ve Türkiye halklarının kaderi değildir ve olmayacaktır da. Pirlerimizin, yol önderlerimizin tarih boyunca sürdürdüğü hak ve hakikat mücadelesini büyüterek devam ettirecek ve sonunda kaybeden karanlık olacaktır. Bu ülke ve bütün halklar özgürleşecek, eşit yurttaşlığa dayalı layık ve demokratik cumhuriyet mutlaka inşa edilecektir. Değerli basın emekçileri, sevgili dostlar, yoldaşlar, yolu Hacı Bektaş'tan, yolu Dersim'den, yolu Madımak'tan geçmeyen hiçbir barış Aleviler için tam anlamıyla onurlu bir barış anlamına gelmeyecektir. Hiçbir halk açısından da bu böyle olmayacaktır. Çünkü yolu buralardan geçmeyen barışın kendisi zaten adaletsizdir. Başta Kürt sorunu ve Alevi sorunu olmak üzere hiçbir sorun yüzleşme olmadan çözülemez. Aleviler her daim barıştan yanadır. Ancak yüzleşme ve hesaplaşma olmadan yapılacak her tür tırnak içinde barış daha baştan çözülmeye mahkumdur. Bunun öncelerinde de örnekleri mevcuttur. Bugün bir yandan da yeni anayasa tartışmaları sürdürülüyor ve yürütülüyor. Ama bu masalarda yine Aleviler yok, emekçiler yok, kadınlar yok, Kürtler yok. Biz olmadan yazılan bir toplumsal sözleşme ne eşit olabilir, ne özgür, ne de kardeşçe. Aleviler yalnızca bu ülkenin vicdanı değil, aynı zamanda kurucu iradesidir. Bu nedenle yeni anayasada Aleviler söz sahibi olmalıdır. Yalnızca konu değil, özne ve kurucu irade olarak kabul edilmelidir diyoruz. 32 yıl önce Sivas'ta yakılan ateş bugün hala kalbimizde yanıyor.
Ama o küllerin içinden yeniden birlik, direniş ve umut yeşeriyor sevgili dostlar. Mücadelemiz yalnızca geçmişin hesabı değil, geleceğin de savunusudur aynı zamanda. Ve biz buradan sesleniyoruz. 2 Temmuz'da bir kez daha Sivas'tayız. Aynı gün Ankara'da miting alanındayız. 2 Temmuz öncesi ve sonrası hemen her yerde alanlardayız. 33 canımızı anmak için alanlardayız. Faşist ve gerici kuşatmaya karşı eşit yurttaşlık, laiklik, özgürlük ve demokrasi için alanlardayız. Karanlığa karşı aydınlık için alanlardayız. Pir Sultan Abdal'ın yolu yolumuzdur. Mücadele mirasını sahiplenmeye devam edeceğiz. Er ya da geç ama mutlaka katliamların hesabını soracağız. Er ya da geç ama mutlaka biz kazanacağız. İnsanlık kazanacak. Karanlık yenilecek, aydınlık kazanacak. Emperyalizm yenilecek, mazlum halkların birleşik mücadelesi kazanacak. Savaş ve savaş baronları kaybedecek, barış ve bunun için mücadele eden canlar kazanacak. Değerli canlar, emekten, laiklikten, eşitlikten yana olan, özgür ve kardeşçe yaşayacağımız aydınlık Türkiye diyen, halkına ses, karanlığa ışık olan tüm dostlarımızı 2 Temmuz'da Sivas'a ve bulundukları her yerde alanlara çağırıyoruz. Faşist ve şeriatçı kuşatmaya karşı birlikte mücadeleye çağırıyoruz. Unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Merkezi. Sevgili canlar, açıklamamızda da ifade ettiğimiz gibi siz değerli dostlarımız, müsait yol kardeşlerimiz, yoldaşlarımız 2 Temmuz'da, her 2 Temmuz'da olduğu gibi bu 2 Temmuz'da da yanımızdasınız. Yan yanayız, omuz omuzayız, kol kolayız. Olması gereken de bu zaten. O nedenle 2 Temmuz'da Sivas'ta olmak için, alanlarda olmak için hepinizin el birliğine, güç birliğine ihtiyacı var. Şubelerimizin yapacağı anmalar, Ankara'da 5 şubemizin ayrı ayrı yapacağı anmalara kitlesel katılımlarınız önemli sevgili canlar. Sivas'a gideceğiz 2 Temmuz'da orada olmak adına hepinizin mutlaka örgütleriyle birlikte çağrılar yapacağınıza ve orada olacağınıza inanıyoruz. Özellikle bütün mağdur kesimlerin temsilcileri, sendikalar, dernekler ama aynı zamanda bizim 2 Temmuz'larda en çok yan yana geldiğimiz kurumlar Yöre derneklerimiz, köy derneklerimiz. Bunların gerçekten bize verecekleri destek çok kıymetli. Bütün köylerimize ulaşabileceğimiz en güzel, en doğru kanal yöre derneklerimiz. Biz bugün Genel Başkanımızla, Federasyon Başkanımızla birlikte Sivas'a hareket edeceğiz. Orada mümkün olduğu kadar köy, ilçe, şehir merkezi ne varsa hepsini dolaşmaya çalışacağız. Ama sizlerin sağlayacağı destek bunlardan çok daha önemli. 2 Temmuz'da Ankara'da da miting gerçekleşecek. Ankara'daki mitinge destek veren kurumlar tertip komitesi çalışmalarına başladı. Afişler burada da var ve onları çalışmalarını yürüteceksiniz. Ben katılan tüm kurumlara, başta ailelerimiz olmak üzere bütün canlara, basın emekçilerine, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız sevgili canlar. Ben söz almak isteyen canlara söz vereceğim. Sizlerden de mutlaka söz isteyen olacak ama bir uyarıda bulunayım. Açıklamanın hemen sonrasında hemen aşağıda mülkiyelerin girişinde görmüşsünüzdür çıkarken Mehmet abinin, Mehmet Özer'in büyük katkılarıyla bir fotoğraf sergimiz, resim sergimiz var. Orayı da hep beraber mutlaka ziyaret edelim sevgili canlar. Teşekkür ediyorum. Federasyon Başkanımızdan başlayalım. Siz ne söylemek istersiniz?
Yani söylenecek aslında çok şey söylenildi ama 32 yılın Türkiye bu toprakların en karanlık günlerinden biri olan Sivas'ın üzerine 32 yıl geçmesine rağmen sağlanmayan adaleti hep birlikte mücadele ederek sağlayabileceğimizin mümkün olacağını hepimizin bilmesi lazım. Bu anlamda bulunduğumuz her alanda 2 Temmuz öncesi ve sonrası bu karanlık günü lanetlemek için alanlarda olmaya ihtiyacımız var.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Davanın başından bu yana hukuki takipçisi olan çok değerli hukukçumuz, ablamız, canımız, yoldaşımız Şenol ablaya ben birkaç şey söz kurması için şey yapayım.
Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu ifade etmek isterim ki bir katliama karşı mücadelenin en güzel örneğini vermiş olan, örgütlü bir biçimde direnmiş olan bütün Alevi derneklerine, başta Pir Sultan Abdal Kültür Derneği olmak üzere bir yurttaş olarak teşekkür etmek istiyorum. Bugün 32. yıldayız. 32 yıl sürmüş olan bir davanın arkasında hangi noktadayız? Kazanımlarımız oldu, kazanmaya çalıştık bütün olumsuzluklara rağmen. Direnerek, davayı izleyerek, her 2 Temmuz'da Sivas'a giderek ya da Ankara'da ve başka illerde acımızı haykırarak, tepkimizi haykırarak direnmeye çalıştık. Şimdi bugün öyle bir noktadayız ki biraz önce değerli başkan dernek adına yaptığı açıklamada değinmedi zannediyorum. Sanıklar o bir avuç yakalanabilmiş ve cezaevinde bırakılabilmiş olan bir avuç sanık da Şubat ayı itibarıyla tahliye edildiler. Üstelik de bu tahliye Anayasa Mahkemesi'nin bir kararına dayalı olarak yapıldı. Diyeceksiniz ki insanlar tahliye olur. Elbette insanlar tahliye olurlar, cezalarını çekerler ve tahliye olurlar. Ama bu sanıklar idam cezası almıştı. İdam cezaları yürürlükten kaldırıldı. Üstelik de ilerici hukukçuların çabalarıyla kaldırıldı. Çünkü biz insan yaşamına çok önem veriyoruz. İdam cezaları kaldırılırken katliam sanıklarının cezalarının ömür boyu çektirilmesi kuralıyla, yasal düzenlemesiyle değiştirildi. Yani içeride bulunan, bizim saptamamıza göre ancak sayıları 18 olan sanığın ömür boyu cezaevinde kalmaları gerekirken önce ikisi Cumhurbaşkanlığı affıyla bırakıldılar. Yaşam sorunu var gerekçesiyle bırakıldılar. Sonra da Yunus Karataş isimli sanıklardan, elebaşı sanıklardan birinin başvurusu üzerine önce infaz yargıçlığının redlerine rağmen Anayasa Mahkemesi onların 30 yılda tahliye olabileceklerine karar verdi ve Şubat'tan bu yana bu insanlar salındılar. Örgütlerimiz, Pir Sultan Abdal Derneği ve diğer Alevi örgütlerimiz tepkilerini bir ay boyunca değil mi, mücadele ederek gösterdiler. İki dava açtık, iki davayı da reddettiler. O red üzerine yeni bir Anayasa Mahkemesi başvurumuz daha var. Böylece Sivas Katliamı davasında 2014, 2019 ve 2025 esaslı 4 davayı sonuçlandırmaya çalışıyoruz. Bu işin hukuk kısmı ama asıl kısmı hepimizin gerçekten bu insanlar cezalanmalı, bu eylem gerçekten mahkum edilmeli ki insanlık kurtulabilsin, yeni katliamlar olmasın. Ben bütün bu süreçte örgütlü mücadelenin en güzel örneğini vermiş olan ve örgütleri zaten zarar görmüş olan Pir Sultan Abdal Derneği, diğer hukukçu arkadaşlarım davaya başlarken Türkiye'nin dört bir yanından 600 müdahil avukattık. Şimdi Pir Sultan Abdal Derneği içeriğinde kurulmuş olan bir hukuk komisyonunda yine Sivas Katliamı davası için emek veren avukat arkadaşlarımızla birlikteyiz. Onlara ama esas olarak şurada, şurada ve şurada insanlığın değerini, insan olmanın değerini, insanlığın kardeşliğinin, insanların eşitliğinin savunusunu yapan bütün canlara teşekkür etmek istiyorum. Ve yaşı çok ilerlemiş bir avukat arkadaşımız olarak şunu söylemek isterim. Yol uzun. O yolda mücadele etmeye devam edecekler. Bizden sonrakiler de mutlaka devam edecekler ve gerçek, istediğimiz gerçek, yani insanlığın birliği, kardeşliği ve eşitliği mutlaka bir gün hepimizi kucaklayacak. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Ailelerimizden söz almak isteyen olur mu?
Yıldır bizi yalnız bırakmayan dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Sivas'ta yitirdiğimiz bütün pir sultanları, çağdaş pir sultanları saygıyla anıyorum. Elbette yol uzun, Şenol Hanım'ın söylediği gibi yol çetin, büyük nefes gerektiriyor, derin soluk gerektiriyor. Yaşanan sürecin hepimiz hep birlikte 32 yıldır tanığıyız. Babam 2 ay önce Hakk'a yürüdü. Hesaplaşamadık Sivas'la. Sivas'ın hesabını soramadık. Pek çok aileyi kaybettik. Babayı, anneyi yakın kaybettik. Elbette ben biliyorum, biz olmasak da bu mücadele bir insanlık mücadelesi, bizden sonra da bu mücadeleyi yüreğinde hissedenler hesap sorulana kadar devam edecekler. Yine avukatımız söyledi, sanıklar tahliye edildi diye. Bu bir zamansız suç. Dünya üzerinde böyle bir hukuksal terim var. Sivas bir insanlık suçu. Dolayısıyla Sivas'ta 8 saat devlet gözetiminde tertipli yok edişin, yakışın hiçbir hukuksal normla, adaletle uzaktan yakından bağlantısı yok. Bu bir insanlık suçu. Bunun zaman aşımı yok, bunun 30 yılı yok, bunun 100 yılı yok. Bu bir uluslararası suç. Bu toprakların da suçu değil. Bu bir aydınlanmaya karşı verilmiş suç. Dünyanın hangi köşesinde yapılırsa yapılsın, bütün dünya hukuk sisteminin, adalet sisteminin ayağa kalkması gereken suç. Bu toprakları aştı Sivas. Bu toprakları aştığı için, uluslararası düzeyde bir şeyler yapılması gerektiği için ben artık buradaki adaletin değil, dünya kardeşliğinin adaletinin sizinle, bizimle hep birlikte, bundan sonra yolu yürüteceklerle birlikte sağlanacağını düşünüyorum. Bakın bugünlerde, özellikle bizim yaşadığımız coğrafyada hiç hiç, hiç olumlu bir haber yok insanlık adına. Sivas'ta Anadolu aydınlanacak. Sivas aydınlandığında, hesap sorulduğunda dünya, insanlık nefes alacak. Sonuna kadar inanıyorum. İnan bu. Sivas aydınlanmadan insanlığa huzur yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Canlar, aynı zamanda 2 Temmuz günü Tokat, Zile'de, Maşat köyünde, Muammer Çiçek'in köyünde anma gerçekleşecek. Sivas'tan sonra oraya geçeceğiz. Sonra da Çorum'a geçip oradaki Çorum katliamını kaybettiklerimizi anacağız. Yani 6'sında da 6 Temmuz'da da her yıl yapılan Karşıyaka anmamızı geçen yıl